Ekmeğinin peşinde olan Çavuşçugöl vatandaşına yapılan ortam budur. Biz hakkımızı, ekmeğimizi savunuyoruz. Bizim bu arkadaşlar bizim evladımızdır. Bizim kardeşimizdir, bizim bacımızdır. Bizi bunlara karşı, bunları bize karşı kışkırtıyor. Burada sesimizi devlet duysun, Cumhurbaşkanımız duysun, Enerji Bakanımız duysun. 3 kuruşluk kömür için 10 bin dekar arazi gidiyor. Sularımızı kurutuyorlar. Ne yapalım? Ekmek verin, ekmek, ekmeğimizin peşindeyiz biz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Tutuklayacaksanız tutuklayın beni. Toprağını korumak vatan hainliğiyse ben vatan hainiyim. Ben vatan hainiyim.
Başkan, başkan.
Yazıklar olsun. Benim vergimle aylık alan adamları benim karşıma çıkıyorlar. Ben bu memlekette alnımın teriyle beş tane çocuk okuttum. Ben çobanım, çoban. Ben çobanım. Yazıklar olsun.
Diyoruz. Vatana bağışladık. Devlete bağışladık. Motorumu, katırımı, çapada kazandığım malların hepsini. Torunlarımı aldım, köyden çıkıyorum.